Nasılsınız?
Her seferinde söylüyordu gelince alkışlan, bu sefer hiç söylemedim.
Evet. Şey, okçuluk, ata binmek gibi. Çok güzel bir şey icra ediyorsunuz yani.
Uğurcan Umar geçen sene Türkiye şampiyonu oldu. Enes Işık Yıldızlar'da Türkiye üçüncüsü oldu.
Çocuklar, bugün böyle bir selam verelim burada dedik. Hem size hem badminton Belediyespor Başkanımızı tanıyorsunuz herhalde beyefendi. Ben misafir sanatçı gibiyim. Onlar yapıyorlar bu işi, yöneticiler falan. Ben bizi olimpiyatlarda da, Avrupa'da da, dünya şampiyonalarında da yüzümüzü kazanmıştık.
Evet.
Hala unutamıyorum ben. Çok keyifliydi yani. Bu güreş. Yeni mi sorsun? Acısı bize sor.
Başkanım. Kardeşi var, Türkiye üçüncüsü oldu.
Vallahi götürüyor hanım. Değil mi? Afiyet şeker olsun. Ananın ak sütü gibi helal olsun. Aslanım afiyet olsun.
Elleriyle besliyormuş onu.
Şifa olsun inşallah. Affetmez. Enes'in ağzı açıldıkça bizim şey var, maske var abi.
Çekiyorum.
Beğenir diye. Tabii tabii, direkt direkt.
Şu anda sıkı yaptım. Teknik değil. Güreş yaptım. Teknik yok. Evet.
Affetmez mi sonra?
İkisi de hocam. İkisi de hocam.
Tamam, oraya çıkar. Afiyet olsun. Götürüyor. Nasıl şampiyon oluyorsun? Sen neden tercih ettin? Atasporumuz olduğu için. Ataspor. Sen neden tercih ettin? Özel bir sebebi yok.
Tamam.
Oyunlarında Karakoğlan'da ikinci olan çiftimiz.
Emre gel.
Olimpiyata gidecek sporcumuz.
Nereden sardın? Özel bir illa yönlendiren birisi olmuştur. Annem babam da çok iyi. Bu ne ya? Adam tabii.
Gerçekten bu
Bugün Bursa Büyükşehir Belediyespor Başkanımız ve yöneticilerimiz, Gürsu Belediye Başkan Vekilimiz ve yönetici arkadaşlarımızla Gürsu Sporcu Fabrikamızı ziyarete geldik. Öncelikle pandemi sürecine rağmen çocuklarımızın, gençlerimizin farklı spor branşlarındaki bu gayretleri, bu heyecanları bizleri çok mutlu ediyor. Onu ifade etmek istiyorum. Bütün mücadelemiz onlar için. Tabii Büyükşehir Belediyespor 21 farklı branşta, futbol hariç, futbol yok çünkü bünyemizde, 21 farklı branşta hem sporcuların, gençlerimizin sporla yetişmesini sağlarken beraberinde kabiliyetli olan çocuklarımızın da milli düzeyde dereceler elde etmesi adına, mesleğini sporcu olarak devam ettirmesi adına da bir altyapı oluşturuyor. Farklı tesisler açıyor, farklı organizasyonlar yapıyor. Yeni tesisleri farklı ilçelerimize, bünyemize katıyoruz. Tabii 21 olan branşımızı da çok kısa bir süre önce badminton branşıyla da 22'ye çıkardık. Onu da ifade etmek istiyorum. Ve kısa sürede de madalyalar, başarılar gelmeye başladı. Kulübümüze tabii katılan yeni milli sporcularımız oldu. Emre Lale, Özge Bayrak, Serhat Salım ve Serdar Koca artık Büyükşehir Belediyesi bünyesinde forma giyecekler ve boy gösterecekler. Mart ayında 17 yaş altı milli takımına sporcu göndermeyi başaran kulübümüzün bir başka sporcusu Nurettin Aydın da geçtiğimiz günlerde İşitme Engelliler Türkiye Şampiyonası'nda bir altın iki madalya kazanırken sporcumuz ay sonunda da Gençlik Olimpiyatlarına katılacak. Tabii Avrupa Gençler Üçüncülüğü bulunan Tokyo 2020 Olimpiyat Oyunları'na katılmayı garantileyen Emre Lale'nin de Büyükşehir Belediye Sporcusu olması ardından ben inanıyorum ve ümit ediyorum ki hem şehrimiz olimpiyatlarda ve Türkiye satında, Avrupa satında başarılarıyla, hakeza Tekvando'da da Hatice Kübra Ülgün kızımızın da biliyorsunuz beklentilerimiz var ondan da. Hem böyle başarılar bize gelecek şehir olarak, şehrimizin tanıtımına katkısı olacak. Hem de sporcularımızın da bu abilerini, ablalarını örnek alarak kendilerine hedef koyacaklarına yürekten inanıyorum. Tabii bunun yanı sıra 2016 Rio Olimpiyatlarında mücadele eden ve badminton'da olimpiyat sınavı veren ikinci Türk sporcu unvanı taşıyan, ayrıca Türkiye şampiyonluğunun yanı sıra farklı branşlarda da dereceleri bulunan Özge Bayrak da bundan sonra Büyükşehir Belediyespor bünyesinde. Bu sporcularla birlikte Serdar Koca ve Serhat Salım da kulübümüz için bundan sonraki süreçte mücadele edecekler. Hem Bursa Büyükşehir Belediyespor'u hem de ay yıldızlı bayrağımızı içeren milli takımımızı temsil etmiş olacaklar. Ben özellikle yeni branşımızın Bursa'mıza, ülke sporuna hayırlı olmasını ifade ediyorum. Tabii gençlerimizi, çocuklarımızı biz farklı spor branşlarıyla eğitim öğretim hayatları devam ederken yaz spor okullarıyla, kış spor okullarıyla, branş uygulamalarıyla zinde ve diri tutmaya çalışıyoruz. Özellikle de tabii güreş branşıyla alakalı da burada bir iki kelam etmem lazım. Bugün güreş sporcularımızı da ziyaret ettik. Özellikle minik sporcularımız bizi çok heyecanlandırdılar. Gelecek adına çok ümitlendik. Altyapının lokomotif görevi gören Gürsu Sporcu Fabrikası'nda yaklaşık 160 sporcu eğitim almakta. 4 antrenör eşliğinde 2 grup halinde. Tabii bünyemize Türkiye şampiyonlukları ve Avrupa dereceleri çıktı. Biz daha üst dereceler bekliyoruz. Çünkü güreş bizim atasporumuz ve beraberinde de olimpiyatlarda yüzümüzü güldüren branşlarımızdan bir tanesi. En son 2019 yılında Gürsu'dan yetişen kulübümüzün sporcusu Serhat Biber U15 Balkan Şampiyonası'nda ikinci olurken Nisan ayında Antalya'da yapılan Yıldızlar Türkiye Şampiyonası'nda yine Gürsu'dan yetişen Ahmet Yağan da şampiyon olarak 13-20 Haziran 2021 tarihlerinde Bulgaristan'da yapılacak Avrupa Şampiyonası'nda kulübümüzü ve ülkemizi milli düzeyde temsil edecekler. Ve ben inanıyorum özellikle güreşle alakalı Gürsu'nun da bir altyapısı var. Daha nice sporcular buradan yetişecek. Ben hepsine tabii öncelikle hayatta başarılar diliyorum. Sağlıkla, sıhhatle hayatlarını devam ettirirken spordaki başarılarıyla da hem şehrimizin hem de bizlerin yüzünü ağarsınlar diyorum. Emeğe geçen yönetim kurulumuza, hocalarımıza da çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Zaten bir tane hakkın var. Başka hakkın yok. Ona göre. Süpersin.
Buradayız. Başkan buradayız. Başkan buradayız. Teşekkürler.